Arkadaşlar merhaba. İkinci seramıza topraklarını hazırlamaya başladık. Oraya bazı fideler dikimi yapacağız. Şimdi ben videoyu başlattım. Bu tabii hemen aynı günde olmayacak. Birkaç gün sürecek o işlemler. Bu açılış konuşması olsun. En son finalde sulamasını yapıp inşallah bitireceğiz. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Yüz akıyla varabilen kullarından eylesin.
Araya çok uzun Bir bir kovası.
Köpekler şiddetli avlıyor. Hemen bir bakalım. Ne oldu oğlum? Kedi mi geçti oğlum? He, şu yabancı çobanı avlamışlar. Aferin. Bekçilerimiz çalışıyor. Bu arada bereketliyiz. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Maşallah var havanın. Tabii seranın içerisinde bunlar yeni ekim olduğu için sulamalarını yapıyorum ben mecbur. İlk can suları bunlar. Salçalık domatesi ekimini yaptık buraya. kırk beş kök aldı. Rabbim inşallah ağız tadıyla yemek nasip eder. Seyredenlerden de bu taraflara yolu düşen olursa Tekirdağ, Ergene, Marmaracık mutlaka gelsin. Domateslerimizden ikram edelim. Arkadaşlar, bu seranın sol tarafındaki yeri de sulu tarıma çevireceğim. Elektriğimiz geldi biliyorsunuz. Ama tabii inşaat işlerimiz var. Atölye kurulumu devam ediyor. En son bir küçük çalışma masası da yapmıştım hatta. Seyyar. Onun da videosunu mutlaka izleyin. Eğer izlemeyenler varsa linkini bırakayım. Basit ama kullanışlı bir masa oldu. Beş tane fidem kaldı. Ben buradan kapanışı yapayım. Onları da suladıktan sonrasında inşallah Artık akşam oldu, evimize doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa iki karık yaptık. Bir duvar dibi dediğimiz bölüm bir şey. Ortadan şöyle bir yürüyüş yolu bıraktık. Bakın hafiften ezildi zaten. Bunu videodan görebiliyorsunuz. Bu tarafa da böyle iki karık yaptık. Bunları komşumuz Seyit abi verdi. Fideleri. O ekmiş. Fazla gelmiş kendisine. Bayağı da uzamıştı boyları. Ziyan olmasın dedi, bize verdi. Biz de hiçbir şey ziyan etmemek adına. Seranın da toprağını zaten hazırlıyorduk. Kendi fidelerimi ekecektim ama benim fidelerim henüz büyümedi. Onları buraya ekmeye karar verdik. kırk beş tane kök hem de tek tip olmuş oldu. Şu ikinci seramız diğeri. Bunun içerisinde şey var, yerimiz var. Hatta şöyle göstereyim. Burada da bakın. Şunlar karpuzlarımız, şunlar kavunlarımız. Şunlar da kıştan kalan karnabahar. üç tane en son kaldı. Onların da hasatını yaptıktan sonra çıkartacağız. üç tane karığımız burada boş. Dip tarafında ve iki tane ortada olmak üzere. Buraya da kalan hem benim ürettiğim fideleri hem de dışarıdan aldığım fideleri şey yapacağım. Şu köşedeki sarımsakları görüyorsunuz. Artık altlarından kurumaya doğru başladı. yirmi kök ekmiştim onlardan. İnşallah onları da bir iki ay içerisinde tamamıyla kuruduktan sonra hasatını yapıp afiyetle yiyeceğiz. Hatta şu köşeye de bir tane dikmiştik tek. O bile oradan çıktı. Allah istedikten sonra her yerden çıkıyor. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Şehirli Çiftçi kanalındaydınız. Biz evlerinize konuk olduk. Sizler bizim çiftliğimize konuk oluyorsunuz. Köy hayatından kesitleri sizlerle paylaşıyoruz. Mutluluklarımızı, sevinçlerimizi, zorlukları, kolaylıkları paylaşıyoruz. Sizden de ricamız videomuzu beğenip yorumlarınızla bizlere destek verirseniz, mümkünse de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız sevinirim. Herkese görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.